Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşım Nihan'la beraber şimdi burada basketbol oynayacağız. 3 tane topumuz var, şöyle sarı, turuncular. Nihan'la bir yer belirleyeceğiz. Nihan benden küçük olduğu için biraz önden atacak. Ben de biraz arkadan atacağım. Şimdi Nihan, senden başlıyoruz. Gel gel gel. Biraz daha. Heh. Sen buradan atacaksın.
Tamam.
At. Arkadaşlar atıyor. Atamadım. Bunu at. Bunu bunu. Onu ver. Bir. Bunu at. İki. İki tane attı. Şimdi ben atacağım. Nihan'ın edası buradan. Ben biraz daha büyük olduğum için benimki buradan. Bir de bir. İki de iki. Üç de üç. Bu turun galibi ben oldum. 1-0. Ama neyse, üzülmeyelim değil mi? Şimdi burada dur. Yine at. Arkadaşlar çok eğlenceli gidiyor. Siz de evde böyle bir basketbol potası alarak 2 2 2. Siz de evde böyle bir basketbol potası alarak, top alarak oynayabilirsiniz. Eminim ki çok eğlenceli olacak. Ben yine arkadan itiyorum dediğim gibi. Bir, iki, berabere ben. İkimiz de bir biriz. Şimdi o zaman ben ikiyim, Nihan bir. Şimdi üçünü de atıyor. Bir dakika, birazcık geriden, o kadar da değil. Allah. <laughs> Şimdi buradan atıyoruz. Bir. İki. Aferin, üç. Ben hep bir, hiçbirini atamazsam Nihan 2-2 olacak. Ben atarsam ben 3, Nihan 2 olacak. Ben biraz daha arkadan dediğim gibi. Çünkü yaş olarak Nihan'dan 2 bu Nihan'dan 3 yaş büyük.
Farklıyız böyle.
2,5 yani. Ay arkadaşlar, korkuyorum. Büyük olmam da kötü avantajı arkadan. Bunu atamazsam 2-2 olacağız ve ben şok olacağım.
Kaybedeceğim.
Hayır, kaybetmeyeceğim. Attım. Arkadaşlar ben 3 oldum. Nihoş da 2 oldu. Sana hayır, ardından atmıyorsun. Belirli bir yer belirleyelim.
Böyle.
Hı. Sen buradan atacaksın. İki biraz geriye gel.
3. Aferin. Ben hepsini atamazsam 3-3 olacağız. Arkadaşlar ben biraz videoda görünmeyebilirim. 1. 1 de 1 arkadaşlar.
Evet.
2 de 2. Siz şöyle görüyorsunuzdur.
Yok.
Umarım. Basketbol potamız da şöyle harika kanatlı. Ben tabii ki de şu kızı çok seviyorum.
Ben de.
Yuppi. Ben 4 oldum. Nihoş da 2 oldu. Özlem. Ben 4 oldum. Nihoş 2 oldu. Şimdi sana yine bir belirli bir yer belirleyelim.
Allah.
Şimdi gel.
Ben böyle istiyorum.
Biraz daha geriye gel. Böyle.
Allah.
Sen böylesin.
Allah. Ben.
İkinci topun at bakalım. Aa, atamadı. Atamadı. Ne biliyorsun, belki ben de hiç atamayacağım. İkimiz de hiç puan almayacağız.
Evet.
Bakalım.
Bence bitiren birbirini önce kalsın.
5 olan Özle. Yok. Yok olmadı. 7 olan kazansın. Ben şu an 4-3. 1 2 3. İşte 3. Nihoş 3, ben 5. Bakalım buramı. 3 oldu, ben yaşasın.
Ah, ver.
Ben de 4. At at önce at. Bir de 1, aferin. Bir de 1. Bir de 1. Bir tane atma varmış kaderimizde ama yine de çok güzel bir puan. Şimdi geriye gidiyorum.
Merhaba.
Ben bu arada arkadaşlar ben 5 oldum. Nihan 3. Neyse üzülmeyelim. Sen bir tane attın.
Of.
Bir bir.
Kapat.
Ana! Bir şey diyeceğim şu an. Ben 6 oldum. Nihan 4 oldu. Geç şöyle. Sen yani biraz arkaya gelelim. O kadar çok oynar. He? Hadi bakalım at. Bunu da at. Yaşasın, aferin. Aferin. Oo, üçünü de attın. Ben bunu yapamazsam sen 5 olacağım. Ben hala 6'da kalacağım. Atıyorum dediğim gibi ben biraz görünmeyeceğim.
Bu arada ben öndeyim. Söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Ben işte sen 5'sin, ben 6'yım.
6'da kaldım.
Ben senden bir puancık öndeyim. Tamam mı? Biraz öne gel canım, o kadar çok arkadan. At. Tamam. 1, bir. Bir de bir. Sıkıntı yok. Belki ben hiç atamayacağım. Aynı olacağız. Hadi gel gel. Şimdi ben biraz dediğim gibi görmüyorum.
Evet arkadaşlar, şu an ben
Oo! Sen kaç atmıştın? 1 mi?
1, 2,
Topla. Arkadaşlar ben 2 attım. Ben 7 oldum. Nihan 3'te şu an. Özür dilerim. Evet, 3. Ben 7, 3. Aramızda 4 puan fark var. Fark var. Almadım. Almadım. Ben bunu çok göremediğim için bir daha atacağım ilkini.
Evet arkadaşlar, Meyra dediği gibi
Tamam mı? Ayağa kalk, ayağa kalk. Gel. Tamam. Şöyle at bakalım.
Meyra dediği gibi fazla görünmüyor gördüğünüz gibi. Ama ben görünüyorum size.
1. Evet. Şu an kaderimde 1 var ama dediğim gibi ben 0 atar. O atak yapar, öne geçebilir. Şu an 3. Nihan 3, ben 7. O yüzden 10 olan kazansın.
Olmuşlar.
10 olan. 1 1. Aa, çok hızlı. Neyse ben 8 oldum. Nihoş'ta 4 oldu. Bu oyunu kim kazanacak acaba?
Onlar burada da.
Şimdi sana bir ayar belirleyelim. Buradan, buradan.
1, 2, 3.
At bakalım. Bir de bir. Aferin. Şöyle. 1, 2. 3. 3 de 3.
Kaç oldu? Kaç oldu?
Bekle. Söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Meyra dediği gibi görünmüyor. Bir de benim kafamdan dolayı.
Sen 5 oldun. Ben 8. Geç şöyle.
Ben burada istiyorum.
Biraz öne git. Biraz öne. Dur. 1 değil. 1 de 1.
Ay.
Özür dilerim. 11 kere daha atıyorsun. 1. Bunu at. 2. Kaderinde 2 varmış. Tamam. Şöyle seni geriye alalım. Ben atacağım çünkü.
Evet arkadaşlar.
1, 2, 3. Arkadaşlar ben 9 oldum. Nihan da şu an 5 ama yaşına göre yani 5 puan. Ben de 9 puanı.
İç.
Bence 10 yaşına kadar, 10 yaşında bence güzel bir şey. At bakalım. Nihan, Nihan. Aferin bir. İnşallah Nihan atar. Hadi inşallah bunu da hadi hadi. Aferin. 3'te 3. Ben yapsam yapmasam yine bir puan üste çıkıyor. 1'de 1. Ah. <laughs> Şimdi arkadaşlar Nihan 6 oldu. Ben 9'da kaldım. Atak yapıp 10 yaparsa bak bu oyunun bir ödülü yok. Çünkü birazcık daha geriye gelelim. Hah, buraya iyi. Hayır, öne gel. Hadi bu kadar. At bakalım bunu. At. 1'de 1. Aferin. 1. 1'de 1. Gidelim. 2 attı Nihan. Ben de benim kaderimde kaç var acaba?
Dur arkadaşlar.
Hadi çekil sen. Sen kaç attın? 2. Aa!
Peki bir dakika.
Arkadaşlar Nihan 7 oldu. Ben 9'dayım hala.
Ben kazanacağım.
İnşallah yanlış saymıyordum ama doğru sayıyorum diye düşünüyorum. Ben yanlış sayarsam siz onu düzeltin. Yorumlara yazın. Tamam.
Ben jüriye resim yapıp göndereceğim.
1'de 1. 2 2. 2'de 2. 2'de 2.
Evet arkadaşlar.
Nihan 2 attı. Ben 3 atarsam oyunun galibi ben oluyorum. Hadi sen çekil ama atacağım ya. 1. Aa. Arkadaşlar Nihan 8, ben 9. Hala kalır. Bu tur Nihan kazanırsa en son tura kalacak. At. Oh iyi. <laughs> Hadi at. 0. 0.
Oo, 0.
Ha, bak şeyden ben 0 yapsam da hiçbir şey değişmeyecek. İkimiz de almayacağız bunu. Bir zarbere olacak. 1 2.
İki. Arkadaşlar, oyunun galibi ben. Beni şöyle büyük bir alkışlayalım. Herkes, videoyu izleyen herkes beni bir alkışlasın. Nihan, sen de. Arkadaşlar, bugünkü yorumlarımız Nihan'a gelsin, like'larımız. Herkes de şöyle alkış işareti koyabilir. Nihan bu kadar yaşına göre bana yatıştı 8 yaptığı için ona da kocaman bir alkış. Siz de ona da alkış yapın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Ve bugünkü yorumlarımız olarak da şöyle herkesten bir alkış bekliyorum. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Biz de bekliyoruz. Ben de bekliyorum.
Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi aşağıdaki zilleri açarsanız hepinize çok sevinirim. Hepinize bay bay. Çok seviyorum.